Dünyanın en zehirli deniz canlıları insanları avlıyor. Okyanuslar birçok tehlikeyle dolu. Bunların başında zehirli deniz canlıları geliyor. Bazıları görünüşleriyle yanıltıyor, bazıları ise avlarını aniden yakalıyor. Biliyor musun, bu canlılardan bazıları bazen bir parmağı bile yok ediyor. Mesela kutu deniz anası. Görünüşü güzel ama zehirli dokunuşu ölümcül olabilir. Bu deniz anasının zehri, insan kalbini durduracak kadar güçlü. Devam edelim. İkinci sıradaki canlı, farkında olmadan seni sarabilir. Deniz engereği, okyanusun en tehlikeli yılanlarından biri. Sinsi bir avlanma tekniğiyle avına yaklaşır ve zehirli dişlerini kullanır. Bir anda neler olduğunu anlamadan hayatın sona erebilir. Şimdi asıl bomba. Mavi halkalı ahtapot, avlanırken bir saniyede insanı bayıltabilir. Bu küçük canlıyı tahrik ettiğinde bütün vücudu sarı ve mavi halkalarla dolup taşar. Buradaki zehir, yirmi altı insanı etkileyebilecek kadar güçlü. Peki bir de siyah deniz anası var. Onun zehri, geçirildiği yaralarda büyük acılara yol açıyor. Ve son olarak, deniz kızı gibi görünse de bu yaratık özellikle dikkat gerektiriyor. Çünkü okyanusta kaybolursan bu canlılarının etkisinde kalabilirsin. Hatırlaman gereken bir şey daha var. Okyanus sürekli kötülükle dolup taşıyor. Unutma, deniz canlıları sadece bir sahneyle sınırlı değil. Onları anlamak senin hayatını kurtarabilir.